Oğlum Günay tamam da Kazım'ı nereden buldunuz? Kazım bile unuttu Galatasaray'da olduğunu. Antrenmanlara gelmiyor adam anasını satayım. Hem satmadık mı biz onu? Ama var ya daha sakat verirsek bizim takımı topla çöpe koy. Bittik biz.
Mario Lemina oyuna devam edemiyor.
Şu dilimi var ya. Şu dilimi... Heh, şimdi kimi alacağız bunun yerine biz?
Hocam Yusuf var.
Oğlum Yusuf kim ya? Ne garip topçularımız varmış bizim.
Yusuf Demir oyuna giriyor.
Ben bunu sevmiyorum ya, çıksın.
Sus hocam diyorlar.
Duysun.
Orta geldi, Niang dokundu, gol, Galatasaray geriye düşüyor.
Yusuf gel geri çık.
Hocam Yusuf ne yapsın, yeni girdi.
Bilmiyorum onun uğursuzluğu. Çık.
Hocam dur, yeni girdi.
Tamam ikinci yarı çıksın.
Torreira sakatlandı aynı zamanda.
Eyvah.
Singo oyuna devam edemiyor.
Çekiliyoruz arkadaşlar.
Hocam ne oluyor ya?
Ya nasıl ne var? Bu iş bu hızla devam ederse battık biz.
Hocam Icardi girmek istiyor.
Icardi oğlum daha 38. dakika dayanamazsın.
İçimden geldi.
İyi al. Bu Yusuf var ya top oynamıyor. Top ona çarpıyor.
İlk yarı bitiyor.
Aa İlkay ne haber? Ne yaptın sakatlığı?
Vallahi iyiyim hocam, kadrodayım.
Ulan İlkay varsa niye Yusuf'u aldık biz?
Onu da siz bileceksiniz hocam.
Çıkar Yusuf'u, İlkay girsin ya.
Hocam Yusuf ayıp oldu ya.
Lan ne ayıbı, onun oynadığı top ayıp.
İlkay Gündoğan oyuna girdi. Icardi gol!
Gol be. Oğlum şu maç dönsün, başka bir şey istemiyorum ya.
Barışalper Yılmaz 2-1. İlkay Gündoğan durumu 3-1'e getirdi.
Araya Hadiseyi de sıkıştırsaydım ya. Tüh.
Hocam bir tweet gördüm. İlkay Galatasaray takım Okan Hoca yaptı.
Ne?
Bir şey yok hocam.
Takım yoruldu, salı gününe adam lazım, hemen değişiklik.
Tamam hocam, seçin yedek kulübesinden.
Bakayım. Kim oğlum bunlar? Yoldan mı çeviriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ve gol, durum 3-2'ye geliyor.
Volkan yememiş içmemiş bu maç hazırlanmış ya.
Şalay kırmızı kart görüyor.
Şalay gel gel gel. Ne işin var ki 90. dakikada orada senin? Gol mü atacaksın anasını satayım?
Ve maç bitiyor.
Vallahi Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar zor maç oynamıyoruz ya.